Yeni videoma hoş geldiniz. Beraber bir hazırlanma videosu çekelim. Hemen videoya başlıyorum. Yüzümü nemlendireceğim önce. Nivea Soft kullanıyorum burada. Yüzümü güzelce nemlendirdim. Şimdi makyaj bazı kullanacağım. BİM'den aldığım bu makyaj bazı gerçekten cildime çok iyi geliyor. Şimdi bunu kullanacağım. Böyle göstereyim. Devobis markasının da. Bitmiş gibi bir ses çıkarttı ama sanırım içinde var. Çünkü çok fazla kullanmadım ben bu ürünü. Bu arada sesim biraz kötü. Her an kısılabilir çünkü bayağı kötü hastalandım. Alışveriş videolarımda kazak alırken kış bitti, seneye giyinirim diyen ben Şubat ayında gümbür gümbür kışın gelmesiyle hastalanmam gerçekten biraz komik oldu. Şubat ayı zaten her bölgede bu kadar soğuk geçerken ben daha Ocak ayı için bu kadar emin konuştum ve dedim ki kış bitti artık. Ve kış bitmemiş, şu anda gerçekten çok soğuk havalar. Her bölgede böyle kar yağdı ve eminim birçok kişi de hastalanmıştır havanın soğuk olmasından dolayı. Benim böyle konuşmamın nedeni şu yüzden de bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ocak ayı falan çok güzeldi havalar. Bunun haricinde Aralık'ta güzeldi. Bu kadar soğuk olacağını düşünmüyordum ama gerçekten çok kötü. Hemen kaşlarımı sabitleyeceğim Like It'la. Bir taraftan aynama da bakacağım. Bu aralar hasta olmayanlar kendilerine bayağı dikkat etsinler. Havalar o kadar soğuk ki Şubat sonuna kadar da ben ısınacağını düşünmüyorum ve Mart'ta da bence biraz soğuk geçer gibi geliyor bana. Hasta olmamışken en azından kış ayında hasta olmamak daha iyi olur. Böyle yaza doğru, mevsim değişikliğine doğru zaten çoğu kişi hastalanabiliyor veya başkasının hastalığı bulaşabiliyor. O sıralar hiç olmazsa hava biraz daha ısındığı için kolay atlatılıyor ama havalar soğukken gerçekten çok kötü oluyorsunuz. Benim sesim hala düzelmedi.
Kaşlarımı sabitledikten sonra hemen dudaklarımı nemlendiriyorum. Videoya da hızlı başladım çünkü dediğim gibi hastayım ve uzun sürede çekemeyeceğim zaten. Ve ne kullanacağım fondöten olarak? Wet n Wild'in bu serum fondötenini kullanacağım. Şimdi bana diyeceksiniz ki diğer videolarda öteki fondöteni çok beğenmemiştim ama ben sonlara doğru alıştım. Bir şey itiraf edeyim ve beğenmiştim. Niye beğendim onu da söyleyeyim. Böyle. Rengi benim tam istediğim gibi bembeyaz bir renge sahip. Ben fondötende sadece kapatıcılık da aramıyorum. Beyazlık benim için, çoğu kişi için öyle olmasa da benim için çok önemli. Çünkü bir fondötenin sadece kapatması da yeterli olmuyor. Beyaz göstermesi de önemli. Benim cildimde çok fazla kusurum yok. Şu tarafta yine sivilce var ve gitmiyor. Ne yaptıysam gitmiyor. Gitse de aynı bölgede yeniden çıkıyor. Onun haricinde çok fazla sivilcem olmadığı için bir, hani benim kusurumu örtmesi, örtmesini ben beklemiyorum açıkçası. Çünkü yok yani cildimde fazla bir kusur. Buraya da kapatıcıyla müdahale edebilirim diye düşündüm. Bu fondöten ıslak yapıya sahip, ışıltıyı seviyorsanız benim gibi ışıl ışıl gösteriyor ve cildimi bembeyaz gösteriyor. Ben Flormar'ı seviyorum hala. Ondan yana sıkıntım yok ama benim cildim bu sene kupkuru bir cilt. Kuru olduğu için fondötenleri kusuyor. Ve fondötende de şöyle söyleyeyim. Flormar'ınki bir tık böyle daha mat yapıya sahip. Onun haricinde rengi de bir tık daha koyu bundan ve yaz rengi. Benim şu anda renk tonum o kadar koyu değil. Ben de böyle ıslak yapıyı sevdiğim için şu anda bunu kullanacağım ve sanırım almak istersem bir tane daha bu üründen alabilirim. Böyle biraz daha göstereyim. Bunu sevdim, alıştım buna. Hafif şekilde dağıtacağım. Kapatıcılığı da çok fazla gitsin istemiyorum. Böyle çok hafif. Bu fondöten bu arada e, illa sünger veya böyle fırçayla dağıtacaksınız diye bir şey yok. Elinizle daha güzel bir etkiye sahip oluyorsunuz. Yanınızda benim gibi peçeteniz varsa, makyaj yaparken hemen elinizi temizleyebiliyorsanız bana göre elinizle dağıtın. En son bir süngerle üstünden geçin. Elle dağıtılmaz diye bir kural yok. Öyle saçma bir kural ben görmedim. En güzel de fondöten elle dağıtılıyor zaten. Hiçbir şekilde kapatıcılığını kaybetmiyorsunuz.
Şöyle göstereyim. Şu an ben bunu ellerimle dağıtmış olsam daha iyi bir etki alacağım için şu an böyle çok hafif ellerimle uyguluyorum. İyice oturmazsa bir de süngerle üstünden geçerim. Ama dediğim gibi bu fondöteni bana göre ellerinizle uygularsanız hiçbir şekilde fondötende bir etki kaybetmezsiniz ve daha güzel durur. Şu an bir tık böyle daha krem gibi kaldı. Nemlendirici kremler oluyor ya. Ellerimle dağıtmış olsaydım kullandığımda o beğendiğim etkiyi almış olurdum. Hoşuma gitmezse bir tık daha geçeceğim üstünden. Bence gayet güzel. Ama bir tık daha geçeceğim. Dediğim gibi ellerimle dağıtmış olsaydım onu da yapmazdım. Şöyle. Bunun renk tonunu aslında sevdim ve ıslaklığını sevdim. Superstay Maybelline o da böyle bir yapıya sahip. Böyle benim istediğim gibi bir fondöten. Şu anda onun fiyatlarına baktım ama bayağı bir yükselmiş fiyatlar. Alan kullanan varsa onu da deneyebilir. Bitene kadar ben bu fondötenle idare ederim. Bittikten sonra da indirim zamanında bu fondötenden bir tane daha almayı düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hemen fara geçeceğim. Şuradan far fırçamı arıyorum. Teknik markasının bu far paletini henüz beraber kullanmamıştık. Ben buradan şu en üstteki renkte biraz lila yansıma var. Böyle olmadığını düşünerek onu kullanmak istiyorum. Çünkü kıyafetime o daha iyi olur ya da sadece şunu kullanacağım. Çünkü biraz lila yansıması var gibi geldi. Bu daha çok kıyafetime uyumlu. Bu rengi kullanacağım. Çok az alıyorum. Bu far paletini sizle beraber ilk defa kullanıyoruz. Ama bence diğerine göre bunu daha çok beğeneceğim gibi geliyor. Bu videoda birazcık da kendimden bahsettim ama uzun uzun bahsetmeyeceğim çünkü istediğim takipçiye ulaştığımda zaten soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. <laughs> Böyle dayak yemişim gibi olmadım yalnız.
Bu sene K P S S'ye çalışmak istiyorum. Geçen sene ben sınava giremedim. Keşke girmiş olsaydım. Bu sene tamamen farklı bir sistem geldi ve değişti. Şansımı denemek isterdim ama geçen yıl sınava çalışmadığım için boş yere girmek istemedim. Bu sene de sistem zorlaştığı için bence daha iyi çalışıp da o sınavı kazanmalıyım. Öyle düşünüyorum. Geçen yıl girmediğim için bu sene ücretli öğretmenlik de yapamıyorum ama ondan önceki dönemde K P S S puanım olduğu için yapmıştım. Tabii ki merkez yerler çıkmıyor ücretli öğretmenlikte. Merkeze daha yüksek puanlılar herhalde gidiyor. Benimki ilçedeydi ve çok uzaktı. Haftanın beş günü saat sekiz buçukta başlıyordu. Lisede öğretmenlik yapıyordum. Erkenden gidiyordum ve ders bittiğinde en son ben çıkmış oluyordum. Bir sürü ders almanıza rağmen ücretiniz çok az oluyordu. Öyle az olmasını çok fazla sevmiyordum açıkçası. Asgari ücretten daha azdı. Haftanın beş günü çalıştığınızı düşünsenize. Ama tamamen tecrübe kazanıp da daha iyi bir yerde öğretmenlik yapmak için gidiyordum tabii ki de böyle özel okullarda falan. Eyelinerımı sürüp devam edeceğim. Çünkü eyeliner'ı çekerken konuşamıyorum. Dağılmasından korkuyorum. Yani demem o ki ücretli öğretmenliğin parası çok az olduğu için tabii ki de bizim kazanmamız gerekiyor. Edebiyat mezunuyum. Edebiyat öğretmenliği yapmıştım lisede de. Ama hem lisede zaten çalışması çok zor. Hem de uzak yerler ücretli öğretmenlikte çıktığı için gidip gelmesi bayağı yoruyor insanı. Böyle uykusuz kalıyorsunuz, yorgun kalıyorsunuz. O dönemde zaten başka biri, panorama kullanıyorum, sizin yerinize atandığında gitmek isteseniz de gidemiyorsunuz. Öyle bir durum var ve düşünsenize gidiyorsunuz. Alıştınız, seviyorsunuz. İyi bir yer ve başka biri atanıyor. Sonradan hani bir sorun olmasa da gidemiyorsunuz başka biri geldiği için. Ben o dönem ilçeye devam ettiğim için beni merkezde bir yer için de aramışlardı. Ama yok, ben yanlış yapmayacağım düşüncesine sahibim ya, keşke böyle olmasaydım. Bir yerde devam ediyorum dedim ve Yakın olan merkezdeki çok iyi bir Anadolu Lisesi'ne gitmemiştim ve ilçedeki meslek lisesi için. Birazcık böyle bu tür şeylerde yani başkası zaten atandım bir yerinize geliyor. Onu düşünmeyip de sizi arayan yere gidebilirsiniz. Ben öyle düşünmemiştim. Hani zaten başladım. Buraya devam ediyorum. Sonuçta bu öğrencilerin bana ihtiyacı var. Belki başkası gitmez düşüncesiyle. Ama keşke öyle yapmasaydım ve yakın olan yerdeki evime hem daha yakındı hem tek otobüsle gidip gelecektim. Ben o sıra öyle düşünmemiştim. İşte dediğim gibi bu sene de K P S S'ye hazırlanacağım. O sene POMEM'e de girdim ben. Şu an biraz kapatıcı süreceğim. Beaulis. POMEM'i daha çok istediğim için aslında şu an düşününce neden ben hani kazanamadım öğretmenliği diye. Çünkü ben hiç öğretmenlik için uğraşmamışım ve sadece POMEM için yeterli bir puanı alsam bana yetiyor diye düşünmüşüm. Onu düşündüğüm için de sadece POMEM'e yeterli bir puan almışım. POMEM'de de mülakata kadar gittim. Ama mülakattan elenmiştim. Şu an tabii ki de bununla ilgili kimse soru sormasın, cevap yazmam. Sonuçta ben sistemi bilmiyorum. Hani o dönem kazanamadım. Demek ki aradıkları kriterlere uygun değildim. Onu bilemem yani, neye göre aldıklarını ben bilmiyorum. Onun açıklamasını yapamayacağım. O dönem ona da girmiştim. Bu sene K P S S puanım olmadığı için ona da giremiyorum ama içimde kaldığı için seneye girmek istiyorum açıkçası. Belli olmaz. Belki seneye girerim POMEM'e çünkü çok istiyordum. Ama önceliğim tabii ki öğretmenlik olacak. Çünkü ben dediğim gibi POMEM'i istediğim için aslında kazanamadığımı düşünüyorum. Hep POMEM'i istedim ve POMEM'e çalıştım. Flormar'ı kullanacağım. üç numara. Bir yerde çalıştığınızda K P S S'ye tabii ki de odaklanamıyorsunuz, çalışamıyorsunuz. O sene ücretli öğretmenlik yaptığımda mesela K P S S çalışamamıştım. Çünkü zaten çok yoruluyorsunuz, sorular hazırlıyorsunuz. Haftanın beş günü git gel falan bayağı bir yoruluyorsunuz. Bu sene K P S S çalışırım dediğim gibi. Olmazsa yine ücretli öğretmenliğe devam ederim veya özel okullara başvuru yaparım. İçimde kalan POMEM'i de yine den-, belki son bir kez denerim seneye. Çünkü polis olmayı da bayağı istiyordum çünkü.
Ama onun için de parkur eğitimine yazılmak gerek. Hani yeniden o parkura gitmek ister miyim bilmiyorum. Öğretmenlik yaptığım senede ben parkura gitmeden geçmiştim aslında o parkuru ve nasıl geçtin diyeceksiniz. <laughs> Bilmiyorum. Ondan önceki sene hazırlandığım içindir belki de. Bayağı da iyi derece yapmıştım. Like It'ın pudrasını kullanacağım. Sporda seksen beş puan almıştım yani. Bayağı da iyiydi. Ama dediğim gibi önemli olan mülakat, hiçbir şekilde spor önemli olmuyor zaten. Bu sene zaten kazanamamış olsaydım ücretli de yapmazdım. P O M M'e de girmezdim. Boşa kendimi yormak istemezdim. K P S S çalışıp yüksek almak istiyorum. yetmiş puanı herkes alıyor. Önemli olan daha yüksek bir puan almak. Maalesef yetmiş bir işe yaramıyor yetmişli puanlar ülkemizde. Daha yüksek almak gerekiyor. Bakalım, onun için de çalışmak lazım. Bunu kapatacağım. Sonrasında süpüreceğim. Biraz yüzümde beklesin. Böyle Like It'ı kullandım. Gözümün içine biraz aydınlık da vermek istiyorum. Bu kalemi kullanacağım. Şu an o kadar hastayım ki gerçekten çok böyle yorgunum hastalıktan ve sesim her an gidebilir. Çok yorgunum. Dudak kalemini kullanacağım. Like It karamel rengi. Benim söyleyeceklerim bu kadardı kendimle ilgili. Ufak ufak birazcık bahsettim zaten. Yani şu an K P S S çalışmak istediğim için K P S S'ye çalışıyorum ama şimdi süpürelim yüzümü. Ama ne kadar çalışsam da çok fazla umudum olmayacak çünkü soru tarzı değişti ve soru tarzı değiştiğinde genelde sorular da zorlaşmış oluyor. Ne kadar çalışsanız da olmuyor, bir dershaneye yazılmak gerekiyor. Şu an ben dershaneye yazılamayacağım tabii ki de. Olursa olur, olmazsa da dediğim gibi ücretli öğretmenlik falan düşünüyorum ya da özel okullarda çalışmayı. Olana kadar uğraşırım. Wet n Wild'in allığını kullanacağım.
Fırçam. Bu fırçayı çok seviyorum. BİM'den almıştım. Ve ne diyeceğim, ben alışveriş videosunda söylemiştim ya size. Bir tane kot pantolon ve kot ceketli takım var. Havoş markasında kuponlarla bin yedi yüze falan mı geliyordu? Öyle bir şeydi. Bayağı uyguna geliyordu. Şu an kupon kalkmış olabilir ama. Ben o sıra o takımı istettim. Ve şöyle ki o takım otuz sekiz beden istetmeme rağmen gömlek zaten standart bedenmiş de pantolon bacağımdan girmedi bile. Ben kilolu birisi de değilim. Kapanmadı yani düğmesi daha doğrusu. kırk beden isteseydim belki istediğim gibi dururdu ama esnek yapıya sahip bir kumaş, e, kumaşı yok. O yüzden istediğiniz gibi olmuyor. Pantolonda da ben esnek yapıda olanları seviyorum rahat etmek için. Çok kumaşı kalın geldi ve kırk istetsem de belki sevemezdim dedim. İade ettim. Hani çok istiyordum onu. Bu sevdamdan da vazgeçmiş oldum. Çünkü istediğim gibi çıkmadı. Ama dediğim gibi belki de küçük beden istettiğim içindir. Revolution'ın bu aydınlatıcısını kullanacağım. Onu yoksa Havoş markasında çok güzel indirim vardı ve o kadar güzel paketlemişler ki. Normalde ben şuna çok takılırım. Bir ürün aldığınızda kimisi yırtık gönderiyor, kullanılmış, düğmesi sökük. Hiç bakmıyor musun? Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Sonuçta herkes parasını veriyor. Kimse kimseye bedava bir şey vermiyor. Öyle de çok ürün geliyordu. Ama gerçekten Havoş güzel kargolamıştı. Çok da tazeydi, tertemizdi. Ama maalesef bedeni olmadı. Ya beğendim yani göndermelerini. Böyle bir başkalarında bir sorun yaşayabiliyorsunuz. Eksik oluyor bir ürün, kopuk, yırtık oluyor. Ben bir ürün aldığımda iade edeceksem alışveriş videolarında da göstermiyorum. O sıra denerim çünkü mağazada da deniyoruz ürünü. Denerim ve dikkat ederim. Fondötenim varsa yüzümü mesela bir şeyle kapatırım ya ellerimi böyle koyarım. Ya da bir peçete geçiririm ki o ürüne bir şey olmasın diye. Çok dikkat ederim. Ve aynı gün olmuyorsa bir kere denerim, bir daha denemem. Hemen kaldırırım, poşetine koyarım, iade kodu oluştururum. Eğer yakın zamanda veremiyorsam evimde durur ama ben o ürünü açmam, ellemem. Olması gereken bu bana göre. Böyle davranmayana bir şey diyemiyorum yani. Böyle davranılması gerekiyor. Herkes bunu yapmalı. İnternetten aldım, hadi fondötenim değsin, hadi şu olsun, hadi bu olsun. Olmuyor maalesef. Başka bir ürünü alıyorsanız dikkat edeceksiniz. Edilmeli bana göre.
Ama bana gelen ürünler öyle oldu mu çok sinirleniyorum. Çünkü ben kimsede hiçbir alışverişte öyle davranmıyorum. Çok dikkat ediyorum. Bana göre dikkat edilmeli. En son bir tane bir şey aldığımda düğmesi yok yani düşünün, düğme yok başka bir ürün aldığımda. Ya niye düğmeyi koymazsın ki? Niye o insanı saf yerine koyarsın? Düğme içinde olsa hadi yırtılmış bir şey diye <laughs> düşünürsünüz ama düğme yok yani, bilerek konulup gönderilmiş. Ben o ürünü öyle kabul etmem. Hemen anında iade oluştururum. Ne zannediyorlar, o ürünü alacak falan mı? Like It'ın bu rujunu kullanacağım. iki yüz doksan bir numaralı. Bunun rengini size göstermek istiyorum. Bir de e, Zara markasının hırkaları ve yelekleri çok moda biliyorsunuz. Rujumu sürüp devam edeceğim. Bunun rengi çok güzel. Buna kesin bakın. Yumuşacık ve sürümü o kadar kolay ki. Bakın renk tonuna çok güzel. Bunu öneririm. Fiyatı da çok uygun. İndirimde almıştım zaten. Neyse ne diyordum. Zara markasının bir tane yeleği ve hırkası var. Çok meşhur. Önü düğmeli. Görmüşsünüzdür. Şu an favorilerimde olan ve almak istediğim ürün. O kadar tatlı, o kadar güzel ki ama Zara'da bir tık daha pahalı oluyor. Dilvin. Ben Dilvin'e sürekli bakarım. Bunu da oradan almıştım. Dilvin'de daha uygun oluyor ve muadil ürünleri için o yerlere bakabilirsiniz. Defacto da muadilleri çok çıkarıyor. Dilvin'de. Ben oralara bakıyorum. Onu o kadar çok beğendim ki hemen Dilvin'e baktım. Böyle kahverengi yeleği ben çok beğendim. Bir de onun uzun kollusu var. O da krem renkliyle bordo Zara'daki. Ama Dilvin'deki kahverengi. Bir tanesi de bej renk, rengi. Krem değil pardon, bej rengi. O ikisi çok güzel. Şu an favorilerimde kahverengi yelek olanı var. Böyle düğmeleri falan var. Sarı goldlu. Çok güzel duruyor. İndirim olursa onu da almayı düşünüyorum. Çok beğendim. Siz de bir bakabilirsiniz. O kadar tatlı duruyor ki. Ve dediğim gibi Dilvin'de de böyle muadil ürünleri bulabilirsiniz. Ürünleri güzel, temiz oluyor. Ben bir sorun yaşamadım. Oradan da alıyorum. Ve fiyatları da uygun oluyor. Kuponları falan oluyor. Çok pahalıya da almıyorsunuz. Oraya da bir bakın derim. Ve makyajımı bitirdim. Saçımı örmüştüm. Çok tutmamış ama ben çok ısı kullanmak istemiyorum bu aralar. Ya saçımı böyle ısısız şekillendirmek istiyorum. Maşam da var, düzleştiricim de var. Ama saçlarım çok yıpranıyor. Öncelikle yaza doğru boyatmayı düşündüğüm için biraz böyle dinlendiriyorum. Hem boyatacağım hem de kestirmeyi düşünüyorum.
Böyle makyajım bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Özellikle şu farı öteki fardan daha çok beğendim. Bunu söyleyeyim. Bunun rengi bir tık daha kullanılabilir. Böyle göstereyim. Buna bakabilirsiniz ama ben farlarda Revolution'ın farlarını daha çok öneriyorum. Söylemiştim. Fondötene gelince de evet, bu fondötenle barıştım. Bir daha küsmemek üzere. Bir daha küsmeyeceğim bu fondötenle, öyle söyleyeyim. Islak yapıda olması, cildimi aydınlatması. İlk kullandığımda çok sevmemiştim ama ben ellerimle uyguladığımda iyi bir etki alıyorum. Sadece bir yerimde sivilce var zaten. Şu tarafı da kapatıcıyla kapatıyorum. Bunun ıslak yapısını sevdim ama her an başka bir fondötene aşık olabilirim, öyle söyleyeyim. Şu an için bunu kullanıyorum. Sevdim ve alacağım bir ürün. Videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.